Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Android dersiyle tekrar karşınızdayız. Bu dersi hemen text field dersinin peşinden çekiyorum. O yüzden gördüğünüz gibi hemen siliyorum burayı. Yeni bir proje oluşturmakla falan uğraşmadan şuraya kadar silelim tamamını. Bütün hepsi kaybolsun buradan. Ve yine sürükle bırak mantığıyla artık text field'leri de tamamladığımıza göre, yani çok basit artık bunlar. Bir şekilde forumlardan bulabilirsiniz ya da deneme mantığıyla da çözebilirsiniz. Hepsi edit text'ler. Kullanımlarında bir farklılık yok. Bir farklılık yok. Yani sadece hizmet ettikleri amaç farklı. Şimdi radyo grubu gördük zaten şey dersimizde. Neydi onun adı? Radyo buton dersimizde, evet. Radyo butonlarının birlikte kullanılmasını sağlayan bir gruptu. Şimdi direkt text list view'e, pardon, ListView dersine geçmek istiyorum. Yüksekliğimizi match parent olarak ayarlayalım. Sürükle bırak mantığıyla bir ListView oluşturdum burada. Burada yapacağımız farklı bir şey yok. İsterseniz spinner dersini tekrar izleyebilirsiniz. Çünkü list view'lerden üretilmiştir spinner'larda. Yani list view'lerin özelleşmiş hali diyebiliriz spinner'lar için. List view'lerin de kullanım amaçları spinner'lar gibi. Aynen spinner'lar gibi. Hatırlarsanız spinner'larda entries mantığı vardı. Android entries diyorduk. Ve bir tane array tanımlayıp, yani o zaman tanımlanmış olan ülkeler array'im vardı. Ben onu biraz daha uzattım. İstiyorsanız tekrar göstereyim şuradan. Yani tamamen kopyalayıp yapıştırdım 3-4 defa. Ve sadece Türkiye, Amerika, Almanya ve Azerbaycan'dan oluşan 4 ülkeden oluşan kocaman bir array tanımladım buraya. Şunları sileyim, fazlalıkları. Kapatabilirim yani bunu. Bunun bir şeyi yok. İstersek entries olarak diğer direkt buradan yazabiliriz. İstersek de Java'nın içinden tanımlayabiliriz. Şimdi onu da göstereceğim tekrar. Burayı da siliyorum. Şunları da sileyim. Evet. Şimdi burada direkt bir ListView tanımlayalım. Pardon. ListView diyelim. Adı liste olsun. Import edelim class'ımızı. Evet. Şimdi bu tanımladığımız listenin ID'sini vereceğiz. Find view by ID diyerek r.id.listview 1 mi 2 mi acaba, kaç? ListView 2'ymiş. Bunu 1 yapalım. Çünkü diğer tarafta 1 olarak tanımlamıştık. Evet. Şimdi bu list view'e nasıl tıklama özelliği vereceğiz? Şu an tanımlandı list view'imiz. Kullanılabilir durumda. Nasıl tıklama özelliği vereceğiz derseniz liste nokta set on list item click listener diyoruz burada. Daha önce biliyorsunuz yani şeyde spinner'da mesela liste nokta set on item selected listener'ı kullanıyorduk. Bunda click listener'ı kullanıyoruz. Öyle bir farkları var aralarında. Şimdi new deyip tekrar bunun içine On item click listener dediğimizde bir tane fonksiyon override ediliyor. Biliyorsunuz spinner açıldığı zaman bir tıklanıp bir de tıklanmama durumu vardı. Yani bir hiçbir şeye tıklanmadığı zaman, bir de bir şeye tıklanıldığı zaman olayı vardı. Şimdi ise öyle bir şey yok. Zaten listemiz açık. Bizim ekranımızda duruyor. Bir şeye tıklandığı zaman ne olacak diyeceğiz. Buraya yine bir switch oluşturabiliriz. Yine position alabiliriz buradan. Çünkü array oluşturduk bunun içine. Yani array aldık bir tane bunun içine. Ve şu an burada o array'in pozisyonuna göre, yani mesela sıfırıncı item hangisi? Türkiye sıfırıncı item. Ona göre işlem yapmamız gerekiyor. Mesela 0 deyip buradan break diyerek yine burada bir toast mesajı verebiliriz. Alttakini seçersem şu şekilde daha kolay olacaktır benim için. Direkt oluşturacak çünkü. Seçilen ülke diyelim burada. Seçilen ülke ve burada artı deyip liste nokta get item at position deyip bunun içine de pozisyon değerimizi veriyoruz. Burada bizim seçilen fonksiyon, yani seçilen itemin, listenin seçilen iteminin üzerinde yazan yazıyı almamızı sağlıyor. Mesela burada Türkiye ya da Amerika, artık hangisine tıklamışsanız direkt bunun yanına Java class'ının içinde bunun yanına direkt işte Türkiye için case 0 için Türkiye yazabilirdik. Amerika için Amerika yazabilirdik ama çok uzun bir liste olduğunu düşünürsek, yani bu şekilde belki daha da uzun bir listeniz olursa elinizde tek tek hangi değerler hangisine ait, işte tek tek pozisyonuna göre buraya Java class'ının içine gelip yazmaktan ziyade liste nokta get item at position diyerek üzerinde yazan değeri alabiliriz. Şimdi çalıştırayım ben. Çalışınca tekrar geleyim arkadaşlar. Şimdilik dersi burada durduruyorum. Tekrar merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalıştı uygulamamız. Türkiye'ye bastığım zaman Türkiye seçiliyor. Diğerleri için daha bir item, yani tıklama olayı vermediğimiz için olmayacaktır. Yani bunu direkt kopyalayıp yapıştırabiliriz de. Aşağı doğru. Tabii case'leri değiştirerek kopyalamanız gerekecektir. Bunu 2, pardon 1, bunu 2, bunu 3, bunu 4, bunu 5 olarak değiştirebiliriz. Şimdi artık düzelecektir. Mesela diyelim ki farklı bir şey yapalım. Bir string burada oluşturduk diyelim. Bunun adı da dizi olsun mesela. Dizi string oluşturduk bir tane burada. Yani bir tane string dizisi oluşturduk daha doğrusu. Daha doğru bir kullanımdı. Ya da şehirler olsun bu dizinin adı. Şehirler. Küçük harflerle tabii ki.
Şehirler dizisi oluşturduk bir tane. Bunun içine de şehirler yazalım. Mesela bir Kırşehir yazalım. 2 Ankara yazalım. Ankara. 3 İstanbul. 4 Antalya olsun. Ve geri kalanını da kopyalayıp da yapıştırabiliriz aslında şu şekilde. Virgül koyup daha virgül koyup. Enter'a bastığınız zaman bir sorun olmayacaktır. Bu şekilde yani bitirdiğiniz zaman ne diyeyim, virgülle bitirdiğiniz zaman sorun olmayacaktır. Virgül olmadan bitirirseniz de zaten otomatik olarak kendisi artı koyup İstanbul fazla gitti biraz ve Antalya oldu gördüğünüz gibi. Neyse, bunu silelim o zaman. Sorun oldu. Gerçekten. Neyse. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde tanımlayabiliriz. Yani enter koyup istediğiniz kadar aşağı doğru uzatabilirsiniz. Sadece kelimenin ortasından olmaması şartıyla. Kelimenin ortasından olursa da zaten Android Studio kendi otomatik olarak artı koyuyor. Yani bir sorun olmayacaktır. Aşağı doğru uzatabilirsiniz. Şimdi bu listeyi, yani bu list view'i, string listesini biz nasıl list view'imizin içine entegre edebiliriz? Bunu göreceğiz. Şimdi burada bir tane array adaptöre ihtiyacım var. Yani bunu bir nevi adaptörü işte diziyi alıp bizim list view'imize monte edecek, yani takacak bir adaptör diyebiliriz. Bunun adına adaptör diyelim. Zaten kendi otomatik bize tanımlıyor. Array adaptör dediğiniz zaman buradan ve açtığımız zaman bu şekilde şimdi bize new'i tanımla diyecek. Bunun içine this yazıp bu context'in içinde çalışacağımızı belirtip daha sonra Android nokta r r nokta layout nokta simple list item dedikten sonra virgül koyup bu adaptörün hangi diziyi alacağını yazacağız buraya. Şehirler dizisiyle çalışacağını yazıyoruz. Daha sonra da liste nokta set adaptör diyerek onu, yani listenin adaptörünü seçiyoruz. Adaptör yazıp bu şekilde tanımlayabilirsiniz. Bunu en başa yapmanız, yani şuradaki listenin tanımlanmasını En başa yapmanız sizin için fayda sağlayacaktır. Çünkü burada liste var ama hani buraya alta tanımlarsak eğer bunu bu şekilde alta tanımlarsak burada bir liste var ama hala tanımlanmamış oluyor. Üstte tanımlamazsak eğer. O yüzden tanımlamalarınızı genelde en üstte yaparsanız daha faydalı olur sizin için. Ben tekrar çalıştırıp geleyim arkadaşlar. Sizi bekletmemiş olurum hem. Şuradan kapatayım. Gördüğünüz gibi yine uygulamamız çalıştı arkadaşlar. İlk 4-5 tanesi için vermiştik. Seçilen ülke yazıyor bu arada. Şehir diye düzeltmemiz gerekiyordu onu. İlk 4-5 şehir için vermiştik bunu. Sonrası için çalışmayacaktır yine bizim butonlarımız. Bir de şöyle bir şey var. Mesela şurada Android şey pardon entries'i kullanmazsak eğer, düşünün ki kullanmadık burada entries'i veya kullanmak istemiyoruz. Buradaki string'in içindeki diziyi uygulamamıza nasıl alabiliriz diye düşünürseniz eğer, yine bu sefer şehirleri, yani şehirler yerine get resource yer yazdım. Get resources nokta get string array dedikten sonra string array'imizin şeyin ismini yazmamız gerekiyor. R nokta array nokta ülkeler. Bu şekilde yazdığınız zaman burada tanımladığınız, yani burada tanımlamazsanız eğer bir tane tanımlasanız da tanımlamasanız da aslında bir şey fark etmeyecektir. String'i burada entries kullanmadan string XML'in içindeki array'imizi Java class'ının içinde entegre edebilmemizi sağlıyor bizim list view'imize. Böyle bir kod satırıyla bunu yazabilirsiniz. Veya bir buradan string dizi 2 deyip mesela burada bir dizi tanımlayıp yeniden şu kodu alıp buradan kesip bu kodu buna eşitleyip noktalı virgül koyduktan sonra tabii buraya da dizi 2 yazabilirsiniz. Yani bu da mümkün tabii. Bunu yeni bir diziye aktarabilirsiniz. Yani bu tabii bilgisayarınızın ya da telefonunuzun RAM'ine fazlalık olacaktır. Yani tekrar yeni bir dizi tanımlayıp onu onun içine aktarmak, bunu direkt buradan alıp aktarmanız bence daha mantıklı. Yani tabii her şey mümkün. İsterseniz farklı bir yoldan da yapabilirsiniz. O da sizin kararınız, sizin seçiminiz. Ya birçok farklı yol var gerçekten. Birçok farklı ders izleyip birçok farklı kişiyi dinlemek sizin için fayda sağlayacaktır. Yani sadece benden değil bu ListView konusunu başka başka derslerden de dinleyebilirsiniz. Başka başka kişilerin anlattığı derslerden de dinleyin bence. Öğreneceğiniz farklı bir bilgi size fayda sağlayacaktır. ListView'ler hakkında söylemek istediğim bu kadar arkadaşlar. Şimdilik hepinize iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar. Sağlıcakla kalın.